Ay. Arkadaşlar beni tanıdınız mı? Laya. Çok uzun zamandır video atmıyordu Laya, değil mi? Laya bir kendini göstersene. Herkese merhaba arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet, bir de abone olun. Bir de neydi? Zile tıklayın. Evet. Değil mi? İyi, ben üstümü giymeyi unutmuşum.
Yatıyorum ben.
Arkadaşlar abim rahatsız etmeye gelirse beni videoyu durdurup 2 dakikalığına gidebilirim. Özür dilerim. Çok güzel oldu. Oy, şuraya bir otursam mı ya? Neyse, bu evde de bu üçünden başka bir şey yok. Şurada durayım madem. Anne, anne. Ne oldu oğlum? Canım sıkılıyor. Ne yapayım, git kardeşinle oyna. Hayır. O bebe ile oynamam ben. Ne yapayım o zaman, git. Öf. Ben azıcık aynaya bakacağım. Güzelliğime bakacağım. Ay düştüm. Neyse. Neredesin sen bir saatten beri? Ata binmeye bekliyorum. Ay. Nereden bileyim ben bineceğimizi? At da nasıl bir şeymiş ya, neyse. Dık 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 dık. Abi. Ne be? Annem nerede? Ne de bileyim ben, git kendin ara. O zaman bir ensesine vuracağım. Çat. Ne yapıyorsun? Kırdın abi bacağımı. Neyse şuraya saklanıvereyim. Oh ne güzelim ya. Bakayım. Oh kuyruğumu da taramam lazım. Ha, şurada krem vardı. Ondan sonra ay ah. Ay. Kardeşim atacağım, yakala, tamam mı? Abi ben ay bu en büyük abla, tamam. Ya. Aa, sen miydin lan o? Kardeşim sandım. Hadi artık. Kapağını açsana.
Açtım, oldu mu? Hı, yaşasın. Bana sürer misin? Üf. Yaşasın. Ben kapayamıyorum. Her şeyi de bana yaptırıyorsun. Bunu buraya koyar mısın? Hayır. Git kendini koy. <laughs> Oy. Kardeşim bile koyuyor ya. Vallahi. O zaman taklidi yapmayayım lan. Neyse. Kardeşim. Ne oldu abi? Nerede kaldın sen? Gel bakayım şuraya. Beni takip et. Geliyorum abi. Buradan dışarıya çıkma, tamam mı? Niye abi? Öyle işte. Kardeşim gel. Buradan dışarıya çıkma. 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 Sen de buradan dışarıya çıkma. Sen burada mıydın? Sen de buradan dışarıya çıkma. Hadi bay bay.